İnsanlar var.
Hey yavrum hey.
Aynen. Aynen, helal olsun kız sana.
Hı, ben açık sözlüyüm.
Aynen öyle.
Yalan değil, yalan değil.
Aynen öyle.
Ben de diyeceğim ki ben adımı değiştireceğim.
Abi hoş geldin Asım abi. Selahattin abi, Asım abim geldi.
Evinde karısına günaydın demez.
Kim?
Asım abim geldi. Konya'daki Asım abim var ya.
Gelir TikTok'ta
He.
Aynen öyle.
O geldi.
Heh, aynen öyle.
Sana çok
Ya burada var ya.
Evet.
Evinde karısına günaydın hayatım demeyen adamlar, kadınlar
Sana şunu söyleyeyim mi?
Asım abi
kocasına gelip de burada akşam çekmesinler. Hadi nereden? Hadi. Önce kendi kapınızın önünü temizleyin, sonra milletinkini
sadece
He.
temizlersiniz.
Aynen öyle. Sonra gidin el alemin karşısına kızına laf atın.
Karşısında.
Aynen öyle.
Bir şey
Buket
Ya
el alemin bizim namusumuz size mi düştü?
bunlar ne klavye delikanlılığı yapıyor.
bir dakika abi. Abi Selahattin abi bir chat'i açalım. Ya bir de abim nasıl oldu? Dur. Ben açayım.
Boş ver, hiç cevap bile vermeyin. Boş verin ya. Her her geçer.
Açayım mı Murat?
Açtım abi, açtım. Abi burada mısın?
Baksanıza.
Biz bakamıyorsak, biz buralarda geziyorsak bir zahmet gel de sen gezelim.
Ha buradaymış. Abi geçmiş olsun. Var mı bir sıkıntı? Şey Asım abim de kaza yapmış ya Selahattin abi. Şeyse müsaitsen gel alayım bir iki dakika.
Hay Allah'ım sen sabır.
Yani sadece sese gelebilirsen.
Bir kendine bak, bir de bana bak. Sen ananı gönder köprü altına, demek ki anan fış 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 yapıyor. Sonra gelip bana.
<laughs> Tabii yani.
Daha dur bir. Man.
Dur Eda sallama. <laughs> Dur dur.
Tamam tamam abi tamam.
Sakin ol.
Tamam.
<laughs> Eda sakin ol.
Abi bizim bura.